Ben Sözer Makine Sanayi'den Ahmet Sözer. bin dokuz yüz elli beş Rize Çayeli doğumluyum. Babam Ali Sözer. Biz beş kardeşiz. Üç erkek, iki kız. Üç erkek kardeş de ikinci nesil olarak Sözer Makine'yi devam ettiriyoruz. Ve bu üç erkek kardeşin de her birisinin bir kız ve bir oğlu vardır. İkinci nesilden ben şimdi Sözer Makine Sanayi'nin hem genel müdürlüğünü yapıyorum hem yönetim kurulu başkanlığını yapıyorum. Biz bin dokuz yüz kırk altı kuruluşu, yani çok eski bir kuruluşuz. İşte yetmiş sekizinci senesini idrak ediyoruz. Babam Ali Sözer şirketi kurmuştur. Tabii o senelerde, kırklı senelerde bizim Rize'de ne çaylık var, ne başka bir endüstri dalı var. Bütün herkes Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi o senelerde İstanbul'a göç ediyorlar. Babam tek başına geliyor. Karaköy'de Kalafat yerinde Perşembe Pazarı'nda bir o zamanlar burada sanayi tamamıyla gayrimüslimlerin elindeydi. İşte orada işe başlıyor. Ondan sonra tabii okul çağında sanat okulunu bitiriyor. Sanat okulu da bayağı o zamanlar bitirmek meseledir. Babam hem çalışıyor hem de sanat okulunu bitiriyor. Ondan sonra artık iş açma niyetiyle bin dokuz yüz kırk altıda bir ortağıyla beraber Perşembe Pazarı'nda bir tornacı dükkanı açıyor. Fakat çok kısa sürüyor ortaklığı. Ondan sonra işte Sözer Makine Sanayi, Ali Sözer ve Oğulları diye kolektif şirket kuruyor. Öyle başlıyoruz. Perşembe Pazarı'nda tabii işler biraz daha gelişince yer daraşıklığından sebep Küçük Mustafa Paşa'ya taşınıyoruz. Küçük Mustafa Paşa'da da apartman altında küçücük bir dükkan. Perşembe Pazarı'nda daha da küçüktü tabii. Küçük Mustafa Paşa'da bir apartman altında altmış metrekare, yetmiş metrekarelik bir yerde başlıyoruz. Fakat işler büyüdükçe bu sefer komşu <laughs> apartmanların altlarında devam ediyoruz. Aşağı yukarı üç tane apartman altında devam ediyoruz. Ben o sıralarda tabii daha ilkokuldayım. Babam ilk buraya geldiği zaman ürettiği ilk ürün pompacıydık biz. Su pompası yapardık. Üstten klapeli santrifüj pompayı ilk defa babam yaptı. Özellikle kumcular, koster sahipleri veyahut da işte balıkçılar sintine suyunu basmak için sözel makine olmadan biz gemilere binmeyiz diye demişlerdi yani. O kadar başarılı olmuştu. Ali Usta dedi, ben bir tane şey getireceğim, mikser karıştırma makinesi. Türkiye'de yapan yok. Siz de bunu yapar mısınız? Bir bakın falan. Babam da tabii çok heveslidir. İşte makineyi gördüler tabii biraz hacimli. Baktılar ettiler falan. Bir müddet sonra bizim hemşeri, hemşeri dedi ki Ali Usta dedi ya ben dedi vazgeçtim dedi. Mikser yapmaktan vazgeçtim. Siz bize bir müsaade edin. Cebinde de metresi var tabii. <laughs> Şu makinenin enini, boyunu, yüksekliğini ben bir ölçeyim.
İşte babam çıkardı metresini, enini, boyunu, yüksekliğini ölçtükten sonra el sıkışıp ayrıldılar. Dışarı çıktıktan sonra babam abime dedi ki şu arabayı yana çek, unutmadan şu rakamları bir kenara yazayım. <laughs> İşte o ka- kağıda elini boyunu makinenin orada yaz, yazıyor. Babam işte sanatkarlık böyle işte. Dedi ki ben bu makine yapacağım. Girişti makinenin yapmaya. Aşağıda e, resimleri de vardır. Hakikaten gayet de güzel çalışıyor. Bayağı bir başarı olduğu için bütün boyacılar bu sefer başladılar sözer makine aramaya tabii. Ve yapılan o makineyi de bize yaptırmayan kişi alıyor. <laughs> Böylelikle ilk kimya sektörüne bir atılım yapmış oluyoruz. Bu iş aşk meselesi. Bir insan mesleğini severse, sadece makinacılık değil, hangi meslek olursa olsun, eğer bir insan mesleğini severse ondan çok büyük bir haz duyar. Bu parayla pulla ölçülmez. Yani hakikaten o duyguları anlatmak çok zor. Başarının vermiş olduğu duygular sözlerle ifade edilemeyecek kadar kıymetli oluyor. doksan dokuz depreminden sonra bir kriz başladı. iki bin bir krizi bütün Türkiye'yi etkiledi. Yani yaprak kımıldamadı. E biz şimdi bütün yaptıklarımız elimizde kalmaya başladı bu sefer. Yani yurt dışı ihracat yok. Biz ihracat yapmamız lazım. Ne yapalım? O zamanlar tabii en popüler makinemiz pörmül makinesiyle mikser makinesi. Mısır'a ihraç, şey, fuara gidelim. Fuarda anormal bir ilgi gördük. Anormal bir ilgi gördük. Bir kimya mühendisi, Mısırlı kimya mühendisi geldi. Makineyi inceliyor, inceliyor, inceliyor. Adamdan bir saat, iki saat oturuyor, soru soruyor, cevap veriyor, soru soruyor, cevap veriyor. Ama gelenler gidenler de var. Adama da gitti diyemiyoruz tabii. <laughs> Adam akşamleyin geldi, şey otelde misafirimiz oldu. Ben Mısırlıyım, siz Türksünüz, ikimiz de Müslüman kardeşiz dedi. Biz dedi bu makineleri dedi hep Almanya'dan alıyorduk dedi. Ve beş kat fiyatla alıyorduk dedi. Yani fiyatınız bu kadar ehven, ucuz olmasına rağmen dedi, kaliteniz de ondan aşağı değil dedi. Ama dedi bu zamana kadar dedi siz neredeydiniz? Siz neredeydiniz dedi. Bu zamana kadar siz neredeydiniz? Ya o neredeydiniz lafı var ya, başımdan kaynar sular döküldü. Yani neredeydi? Hakikaten biz neredeydik? Beş katı fiyatla biz dedi hep Almanlara verdik bu fiyatları, makine parasını dedi. Yani neredeydiniz dedi. Ve orada hakikaten götürdüğümüz bütün makineleri sattık. Biz dedik ki bundan sonra artık yurt dışına ihracat yapacağız. Başka bir şey yok. Yolu yok yani bu işin. Ve ondan sonra artık tabii yurt dışına açılmaya başladık. Fuarlara katılmaya başladık. Aşağı yukarı şu anda ellinin üzerinde ülkeye ihracat yapıyoruz. Üretimimizin yüzde elli beşi altmışa yakın son zamanlarda ihracatımız var. O adam boyacı, Mısır'ın da çok büyük bir boyacısı. Ondan sonra arkadaş bizden ne makineler aldı biliyor musun? Yani acayip makineler aldı. Şimdi denemek için yapıyorum. Yani şimdi o biliyor. Oradaki aslında makine de biliyor yani. O somunu sıksa hakikaten o akıntıyı kesecek, boya kaçağını kesecek. Fakat bizi tecrübe etmek istedi. Acaba sözünde duruyorlar mı bunlar? Hakikaten usta gitti sabahleyin akşama sıktı. Akşam ustalarla da atladı geldi.
Sorun çözüldü ama hemen akabinde bize beş tane daha ne mikser verdi, sipariş etti yani. Demek ki sözlerinde duruyorlar bunlar diyerekten. Bu hizmeti vermek lazım. Yani bir insan söz verirken dikkat etmesi lazım ama verdiği sözün de arkasında durması lazım. Sözünde bizim sözer diyoruz ya işte. <laughs> Sözün eri oluyoruz yani. Sadece Türkiye'de değil, genelde ikinci nesili atlatan firma sayısı bile azken biz çok şükür hamdolsun üçüncü nesilde devam ediyoruz. Tabii bu kolay olmuyor. Kolay olmuyor. Yani eskiden babamların zamanında one man show deniyor ya, tek adamdan bir şirket yürütülebiliyor. Ama artık firma büyüdükçe bu tek adamla yürütülecek gibi olmuyor yani. Mümkün değil yani. İlla ki kendi içinden adamların fedakarca işe sarılması gerekiyor. İşte biz bunu başardık zannediyorum. Hiç unutmuyorum tabii aşk demeyecek söyledim ya, mesleği aşkla sevmen lazım. Babam çok severdi mesleğini. Ondan aldık bu aşıyı zaten. Babam genellikle tatile çok nadir çıkardı. Tatile çıktığı zaman da telefon ederdi. O zamanlar tabii böyle seyyar telefonlar falan yok, sabit telefonlar var. Bizden konuştuktan sonra ilk işte ne var ne yok, işler nasıl, şu bu falan dedikten sonra telefonu şöyle tornaya doğru bir tut bakayım derdi. <laughs> Yani usta adam, tatile gidiyorsun, çok da nadir çıkıyorsun. Tatildeyken bile o tornanın sesini duymak istiyor. Yani bu işte bu aşktır işte. Herkeste olmaz o aşkta işte. O zaman başarılı olursun. Böyle bir aşk içerisinde seversen mesleğini o zaman başarılı olursun. Şimdi personel de önemli tabii. Biz her zaman için personeli memnun etmek için çeşitli etkinlikler yaparız. Maddi yönden desteklemek için bir takım alternatifler arayıp bulmaya çalışırız. Biz sizlerle güçlüyüz deriz. Biz yalnız güçlü değiliz deriz. Her zaman için politikamız biz güçlüysek sizlerle güçlüyüz. Hakikaten eğer personel sizin gibi düşünmezse, yani bu şirketi kendisi gibi sahiplenmezse, bak altını çizerek söylüyorum, kendisinin işiymiş gibi sahiplenmezse, ben burada oturayım, nasıl olsa maaşım geliyor, çalışmayayım diye düşünce olursa o şirket ilerleyemez. Biz ne kadar fedakarlık etsek bile personel de kendi işi gibi burada çalışırsa ancak şirket ilerler, yükselir. İMES'li olarak gurur duyuyorum. Bir İMES'in özellikle hani hasbelkader Allah da nasip etti. Bu camiye gerek küçük sanayi sitesinde bir emeklerimiz oldu. Gerek burada aynı şekilde yönetimde bulunuyoruz, müteşebbis heyette bulunuyoruz. Devam ettirmeye çalışıyoruz. Fakat burada tabii başkanlarımızın da çok önemi var. Süheyl Başkan'ı Allah rahmet eylesin anmakla şeref duyarım. Süheyl Başkan bize ne öğrettiyse, bana ne öğrettiyse ondan öğrendik. İMES Sanayi Sitesi'nde on sene ondan beraber çalıştık. E burada keza İrfan Küçükay Başkan. İrfan Küçükay Başkan da hakikaten çok değerli bir başkanımızdı. İmes Mükemmeliyet Merkezi. O demişti yani biz rutin bir yönetim kurulu değiliz. Biz buraya interaktif bir hizmet verirsek bu göreve talip oluruz. Ben de keza aynı şekilde eğer e, faydam olmayacaksa orada durmam. Eğer zaman ayırmayacaksam orada durmam. O anlayışla başladık. İmes Mükemmeliyet Merkezi kurulurken İrfan Başkan'ın çok emeği vardır. Hakikaten şu anda ben aynı zamanda Kocaeli Sanayi Odası'nda meclis üyesiyim. Tabii İMES'i orada da temsil ediyorum. Orada buranın özelliklerinden bahsederken herkes e, dilini ısırıyor. Yani o kadar güzel özellikler var ki İmes Organize Sanayi Bölgesi'nde. Mesela bu yollarımızın altından galeriler geçiyor. İmes Küçük Sanayi Sitesi'nde çok sıkıntı çektik yeraltı e, galerimiz olmadığından. Savunma sanayinde de tabii mühimmat mikserleri söz konusu. Mühimmat mikserleri de çok önem arz eden exproof makineler isteniyor ve çok özellikleri istenen şeydi. Şimdi biz mikser konusunda hakikaten böyle bir Türkiye'de bir isim yapınca savunma sanayine de gitti bu bilgi. Ve savunma sanayinden dediler ki biz bir mikser yapacağız ama bizim mikserlerimiz farklıdır. Sen gelin Ankara'ya, biz sizi bir tanıyalım. Ben dedim yani sizin yaptığınız bu makinenin dedim hani bir fotoğrafını bir gösterebilir misiniz falan. Önce birbirlerine baktılar şöyle. <laughs> Dediler iyi tamam size gösterelim ama dediler bir kare gösteririz. Dedim olsun fark etmez, bir kare hiç <laughs> sıfırdan iyidir. <laughs> Projektörü koydular, ekrana bir yansıttılar. Ben gayri ihtiyari aa dedim böyle. Yani öylesine bir basit makine, öylesine bir basit makine. Ben zannediyorum ki böyle çok fevkalade bir şey. Aa dedim bu makineyle mi siz üretim yapıyorsunuz? Evet dedi Ahmet Bey bu makineyle yapıyoruz. Dedim ya kusura bakmayın yani ben böyle aa dedim ama <laughs> ya bu makinenin artık şeyi kalmadı. <laughs> Bu makine geçmişte kaldı. Ya böyle bir mikserle siz bunu yapıyorsanız bunun çok teknolojik olanları var dedim. Yani yazık yani biz memleketlerime hizmet etmek için varız dedim. Yani böyle şey olur mu? Almışlar bir Çin'den bir makina, kırk yıllık bir makine. Onunla karıştırıp duruyorlar. Ne karıştırdıkları belli değil falan dedim. Bu böyle olmaz. Yani bizim makineler bunun hem kapasitesi İstediğiniz kadar yaparız. Hem devirleri, malzemesi, her şeyi falan. Aa öyle mi falan filan dediler. Ee, o zaman dediler sizden hemen bir sözleşme, gizlilik sözleşmesi yapalım dediler. Ee, makine gidin kendiniz gelin görün. <laughs> Bir kare gösteriyorlardı bize. Gittik işte gördük tabii makineyi. Ee, iptidai bir makine tabii. Şimdi şeye geliyorum işte, yeter derecede iyi, son derece ucuz. Bütün hesap o şekilde olması lazım. Çok mükemmel bir iş yapıp da yirmi sene bir adam yeni yeni makine senden almasa o kötü. Ama iki sene, üç senede bir arıza da gösterse ama tabii kaliteyi düşürmeyeceksiniz ama yine yeter derecede iyi yapacaksınız. Ama bunu yaparken de son derece ucuz yapacaksınız. Şeyimiz böyle yani. <laughs> Kural böyle olması lazım.